Merhaba, bu videomuzda matkap uçlu vida ile normal sivri uçlu vida arasındaki farkı anlatacağız. Evet, elimde gördüğünüz gibi normal uçlu, sivri uçlu vida var. Sunta vidası. Buradaki vida matkap uçlu vida. Şu ucunu gördüğünüz gibi matkap uçlu, yani diğer ismiyle akıllı vida deniyor. Bu iki vida arasındaki farkı anlatacağız. Burada gördüğünüz gibi elimizde plastik, M D F, demir ve metal aparatlar var. Metal çubuklar var. Şimdi normal sivri uçlu vidayla bunu delmeye çalışacağız. Buradaki plastik çubuğu delmeye çalışacağız. Evet, gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi az bir delme işi yaptı ve bayağı bu bayağı bir uğraştırır ama burada gördüğünüz gibi matkap uçlu vida, yani diğer adıyla akıllı vidayla bu işlemi daha kısa sürede yapabiliriz. Önceki işlem yaptığımız yer burası ve yeni işlem yaptığımız yer. Bak, kısa sürede delme işlemini yaptı. Vidamızı çıkartıyoruz. Şimdi de M D F çubuğumuzu delmeye çalışacağız. Yine sivri uçlu, yani sunta vidasını deneyeceğiz. Evet, biraz uğraştık ve deldi. Burada çatlama oluştu tabi. Şimdi çıkartıyoruz. Şimdi matkap uçlu vidayla aynı işlemi de yapacağız.
Kısa sürede deldi ve de çatlama çok az miktarda gözüküyor. Önceki deldiğimiz daha çok çatlama uzun sürmüştü. Bu e, matkap uçlu vida daha kısa sürede deldi ve çatlamayı az bir şekilde az bir şekilde çatlama oldu. İşte çıkartıyoruz. Buradaki demiri delmesi, bunu deneyeceğiz. Şimdi yine ucu sivri sunta vidasıyla deneyeceğiz. Delme işlemini deneyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi az bir miktarda az bir miktarda deldi gördüğünüz gibi ve de bayağı bir uğraştım. Şimdi matkap uçlu vida ile aynı işlemi yapacağız. Kısa sürede demiri deldi. Önceki sivri uçlu vida az bir şey delmişti. Burada matkap uçlu vida demiri delme işlemini kısa sürede yaptı. Çıkartıyoruz. Şimdi de metal çubuğumuzu aynı işlemi yapacağız.
Evet, gördüğünüz gibi ince uçlu vida az bir şey deldi. Şimdi bu işlemi matkap uçlu, yani diğer adıyla akıllı vida ile aynı işlemi tekrar yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi matkap uçlu vidayla kısa bir kısa sürede deldik. Metal çubuğumuzu deldik. Önceki vidayla az bir şey delmiştik. Görüyorsunuz. Şimdi vidamızı çıkartıyoruz. Burada e, normal sivri uçlu vidayla matkap uçlu, yani akıllı vida arasındaki farkı anlattık. Eğer elinizde matkap ucu yoksa matkap uçlu vidayla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.